Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Dortmund İstikbal Şubesi'ndeyiz. Bugün bana eşlik edecek olan Aylin Hanım var. Onunla gezeceğiz, ürünlerden bahsedeceğiz, hedeflerden konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar Adil Bey.
Nasılsınız Aylin Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İlk önce isterseniz bir seyircilerimizle beraber bir gezelim içeriği, sonra sohbetimize devam edelim.
Tabii.
Ne dersiniz?
Tabii keyifle.
Buyurun. Aylin Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Ee, yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız bizlere. Öncelikle bir tarihçesine bahsedelim.
bin dokuz yüz elli yedi yılında Kayseri'de kurulmuş bir şirket. Ee, gerçekten çok büyük bir emek var arkasında. Şu anda Türkiye'nin en büyük mobilya üreticilerinden birisi ve aynı zamanda Avrupa'da da beşinci mobilya üreticisi.
Evet.
Yani bir Türk markasının buralara ulaşması kesinlikle gurur verici bir şey.
Gerçekten gurur verici değil mi bu? Bütün.
Avrupa'da oldukça fazla bayiye sahibiz. N R W bölgesinde üç tane bayimiz var bildiğiniz üzere.
Evet. Onları isterseniz tekrar hatırlatalım. Hangi bölgelerdesiniz?
Tabii ki. Birisi Köln'de, birisi Duisburg'da ve bir tane de Dortmund'da mağazamız var şu anda.
Evet. Evet.
Dortmund mağazamız aralarında en büyük showroom'a sahip olan mağazamız diyebiliriz. Burada gerçekten çok çeşitli bir ürün gamı var.
Evet.
E, dört bin metrekare bir yerden bahsediyoruz.
Hocam. Evet.
Gerçekten çok büyük. E, ve on yıllık e, süre boyunca tam elli bin müşteriye dokunmuş durumda.
Büyük bir sayı gerçekten.
Çok büyük bir sayı. Evet, yani büyük bir keyifle, büyük bir özenle bugünlere kadar gelmiş bir markadan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Ürün yelpazesinde biraz bahsedelim.
Yatak tabii yatak odaları var, yemek odaları var, tekstil alanımız var.
A'dan Z'ye
Bunların hepsi e, şu anda showroom'umuzda mevcut ve geldiklerinde insanlar bunlarda, e, bunlardan faydalanabiliyorlar.
faydalanabiliyor. Bu arada tabii ki evini yenileyecekler, evlenecek olanlara da onlardan biraz bahsedelim. Hani düğün yapacaklar.
E, sanırım düğün paketlerimiz hakkında aslında soru sormak istediniz.
Evet, evet, evet.
E, şöyle özel bir düğün paketi sunmak yerine onlara hayallerindeki paketi yapıp bunun üzerinden e, bir paket oluşturmak.
Evet. Evet. Gelip anlatabiliyorlar değil mi? Hani şunu şunu istiyorum hayalimdeki bir ölçüleri getirdiği anda herhalde onlara siz en iyi bir şekilde danışmanlık yapıyorsunuz zaten.
Tabii, kesinlikle. Tam olarak yaptığımız şey bu.
Evet.
Burada gerçekten çok profesyonel, yetkinlikli personelimiz var ve onlar bu işin eğitimlerini aldıkları için isteklere özel paketler hazırlıyoruz ve bu şekilde kendilerine takdim ediyoruz.
Aylin Hanım, buradaki servislerden bahsedelim. Bir kişi ısmarladığı anda montajını, transportunu, onun dışında garantisi neler var? Bunu bir seyircilerimize anlatalım isterseniz.
Tabii ki e, aldığı, müşterilerimizin aldığı bütün ürünler iki yıl boyunca garantili. Bunun dışında zaten servis ve montaj bize ait. Bunun teslimatını yapıyoruz, montajını yapıyoruz.
Peki kilometre sınırı var mı? Belli bir...
Evet, yüz kilometreye kadar bu teslimatı yapıyoruz biz ücretsiz olarak.
Evet.
Ürün kartelalarımızda bütün renkler mevcut. İstedikleri gibi ücretsiz değişime gidebiliyoruz.
Evet.
Bunun dışında eklemek istedikleri şeyler olursa bunları belirttiklerinde bunlarla ilgili de tabii ki yardımcı oluyoruz.
Evet. Aylin Hanım, hep söylüyorum, insanın hayatının üçte biri yatakta uyuyarak geçiyor. Ee, tabii çalışmak da lazım bu arada. Sizde de trend modeller mutlaka vardır, değil mi?
Evet, mutlaka bütün dünya üzerindeki trendleri takip ederek yeni ürünler sürekli gamımıza e, katılıyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Ve haklısınız, gerçekten insanın üçte biri ömrünün e, dinlenme alanlarında geçiyor, yatak odalarında geçiyor.
Evet. O da çok önemli.
Bu yüzden hem yatak kalitesi çok önemli, hem de e, kendimize oluşturduğumuz bu huzurlu alan gerçekten çok önemli.
Aylin Hanım, bu arada yemek masası var. Çok şık gerçekten de seyircilerimiz bunu görüyordur. Biz e, yemek kültürü gerçekten var bizde. Yani Güneydoğu, Karadeniz, İç Anadolu, Kayseri mantısı hakikaten masalarda farklı burada. Ondan biraz bahsedelim isterseniz.
E, açıkçası gerçekten haklısınız. Bizim insanımız, biz, biz paylaşmayı çok severiz. Paylaşma kültürünü çok severiz. Çok geniş bir mutfağımız vardır. Yemeği içmeyi çok severiz.
Evet.
E, bu yüzden de gerçekten önemli detaylar, önemli parçalar, özellikle kalabalık ailelere hitap eden, açılıp kapanabilir masaları daha çok tercih ediyoruz biz de tasarımlarda.
Çok yönlü diyelim. Yani çok, çünkü kalabalık ailelerimiz de çok.
Çok yönlü. Evet.
dört beş çocuğu olan ailelerimiz.
Genelde müşterilerimiz böyle geliyorlar zaten. Biz kalabalık bir aileyiz. Masanın açılabilir olması bizim için çok önemli diyorlar. Biz de böyle fonksiyonel ürünler üretmeye çalışıyoruz.
Aylin Hanım, çok güzel bir sohbet oldu. Ağırladınız bizleri. Çok teşekkür ediyorum. Son olarak buradan Eurostar izleyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Eğer bizi takip etmek isterlerse N R V sayfamızı takip edebilir izleyicilerimiz. Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Evet, Dortmund'dan selam, saygılar. Hoşça kalın.
Sevgiler.